Sen İstanbul'a niye gelmiştin emmi?
Birini arıyorum. İsmi Kece'dir. otuz beş senedir görmemişim.
E var mı adresi falan? Nasıl bulacaksın?
Yok ama bulacağım. Gerekirse bu şehirdeki herkesin tek tek yüzüne bakacağım.
Abicim o kadar kasmana gerek yok ya. Dur. Facebook'tan buluruz biz Kece'yi, dur. Şu mu? Yalnız Kece'nin ilişkisi var ya. Ama İstanbul Polonezköy'de yaşıyor. Buluruz ya, gel. Buluruz Kece'yi. Facebook'tan. Gel abi gel. Seni tanıdığımdan beri gözlerim gözlerinden başkasını unuttu. Ya bir ömür seninle olacağım ya da bir ömür seni bekleyeceğim. Cansu, benimle ev... Ama şunu bir bırak ablam ya. Şunu bir bırak ya.
Merhabalar. Aşkım bana evlenme teklif ediyor. Aşkım takipçilerime merhaba der misin?
Aa, tabletim.
Bakayım mı? Ya bunda bir şey yok ya. Küçük bir çizik var herhalde.
Ekran filmi mi yoksa kendi camı mı?
Siz de mi partiden sıkıldınız?
Efendim?
Siz de mi diyorum partiden sıkıldınız?
Yok ya, Wi-Fi çekmiyor hiçbir yerde. Ya siz bu Wi-Fi'yi nereden alıyorsunuz pardon? Ah Romeo, ailelerimiz bu kadar düşmanken biz niye bu kadar aşığız?
Ah Juliet, aşkın hafif kanatlarıyla aşacağım bu duvarları. Ama yine de sorayım, babangiller yukarıda mı? Geliyorum.
Şimdi ben Facebook'tan annemi, babamı, halamı engelledim.
Kuzenlerin?
Yok, onlara her paylaştığımı görmüyor zaten.
Ya annem geçen ikimizin fotoğrafını görmüş Facebook'ta. Tutturdu, ben o aileden gelin almam, ben o aileden gelin almam ya. Kanka, oğlum bugün çok acayip bir şey oldu.
Ne oldu lan?
Bunu ilk kez sana söylüyorum.
Ne oldu?
Lan Cansu evlenme teklifimi kabul etti. Evleniyorum lan.
Oğlum öyle desene ya.
Oğlum ilk kez sana söylüyorum, müjde veriyorum. Bir tepki ver bari.
Oğlum ne ilk kez bana söyleyeceksin? Kız yüzüğüyle fotoğraf atmış baksana. Bin like gelmiş altına.
Lan bir de kötü fotoğrafımı... Neyse like verdin mi?
Verdim verdim.
Ha.
İyi çıkmışsın ya, öyle değil mi?
Bundan sonra aramızda dört bin kilometre olacak. Bu kadar uzağa gitmek zorunda mıydın?
Seni özleyeceğim.
Sakın ağlama. Aklımda gülüşün kalsın. Çünkü seni son kez görüyorum.
Aşkım beni görebiliyor musun?
Ben seni görüyorum. Sen beni görebiliyor musun?
Görüyorum görüyorum bir tanem. Ben şimdi indim, havaalanındayım.
Gelinliğim bu. Beğendin mi?
Çok güzel.
Gerçekten mi?
Hı hı. Özlem, hı. Hazır mısın evliliğe?
Bilmiyorum ki. Hayatımın en zor kararı.
Benim de öyleydi.
Sen nasıl karar verdin evlenmeye?
Onedio test. Evlenmeye hazır mısın?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım başlıyoruz. Evlilik kurumunu tek kelimeyle özetle dersin ki.
Şimdi emmi söyle bakalım ne yazalım Kece'ye?
Beni mahpusta vurdular Kece. Ölmedim. Hasta oldum. Bir ciğerimi orada bıraktım. Gene ölmedim. Seni görebilmek için yaşadım. Şimdi diyorlar ki susmuşsun. Benimle de konuşmayacak mısın Kece?
Evet, gönderdim. Ha, cevap geldi. Yani olumlu bir şey bu yani. Olumlu yani. İyi yani. Sıkıntı yok. İyi. Okey yani.